Ben de şimdi gidiyordum.
Bence buraya daha çok zaman ayırmalısın.
Neden?
Müzik dersleri verebilirsin. 3 yıl konservatuar eğitimi aldın, niye olmasın?
Ay çok iyi olur Neriman. Hayır deme, evet diyeceksin.
Yani bilmem ki nasıl olur.
Olur olur, bal gibi olur. Senden daha iyisini mi bulacaklar?
Neriman.
Macit, senin ne işin var burada?
Neriman, lütfen biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şeyimiz yok Macit. Lütfen gider misin? Lütfen.
Neriman.
Yanlış tarafa gidiyorsun. Kapı şu tarafta. Bir daha da bu mekana kafanın estiği gibi gelmeye kalkma.
Neriman çok üzgünüm gerçekten. Seninle konuşmak istediğimi söyledi, olmaz dedim ama.
Tamam canım. Tamam.
Şu ana kadar konuşulanlardan ne anladım bilmiyorum Şinasi ama... Neriman'dan vazgeçmedim. Anladın mı? Etrafında dolaşmayacaksın.
Sen nasıl adamsın ha? Hala onu kandıracağını mı sanıyorsun? Senin ipliğin pazara çıktı Macit Arcıoğlu. Neriman aşkına olan sadakatini gördü. Siz nasıl insanlarsınız ya? Çıkarınız için her şeyi satarsınız. Aşkınızı bile.
Bana bak.
Baktım ne oldu?
Şinasi. Şinasi bak, okulda hiç hoş şeyler değil bunlar. Siz de gider misiniz artık lütfen?
Tam her şey yoluna girdi diyorum. Sürekli Neriman yüzünden bir gerginlik yaşanıyor.
Beni dinler misin?
Hayır Şinasi. Sen beni dinle. Çünkü artık gerçekten zorlanıyorum. Biz burada beraber bir gelecek inşa etmeye çalışıyoruz. Onu yoktan var ettik. Ama bu senin geçmişinden gelen esintiler hem dikkatimizi dağıtıyor hem de bizi yolumuzdan geri koyuyor. Sorun sadece okulun düzeni de değil. Senin beste yapman lazım Şinasi.
Biliyorum.
Hayır bilmiyorsun. Bilsen böyle huzurunu bozacak şeylerden uzak durursun. Bak bu besteleri zamanında yetiştirmemiz çok önemli. İnsanlara söz verdik. Ama sen bir türlü dikkatini toplayıp oturup çalışamıyorsun. Burayı daha yeni kurduk. Ama daha ilk günden beri tek gündemimiz Neriman'ın maceraları. Bak ben artık Neriman'a ait bir şeyler duymaktan çok yoruldum.
Özür dilerim.
Şinasi, bak burası bizim geleceğimiz. Hayallerimiz. Bizim hayallerimizden başka hiçbir şeyimiz yok. Bunu böyle harcamanı izlemeye dayanamıyorum.
Ay var ya, ayaklarıma kara sular indi ha.
Nereden geliyorsun?
İşten canım. Beni işe geri çağırdılar. Allah'tan şirkette çalışmalarımın farkında olan başka insanlar da var.
Ne şans.
Sen ne yaptın bugün? Macit aradı mı hiç?
Ben kendimden uzaklaştırmaya çalıştıkça o geri geliyor.
Bir dakika, bir dakika. Macit seni görmeye mi geldi?
Mahalleye geldi bugün.
Vay be. Ay, demek bu yüzdenmiş ya.
Ne?
Macit'in neden Pelin'le nişanlandığını anladım. Macit'in paraya olan aşkı sana olan aşkını yendi canım. Şayka sen ne diyorsun? Ya şunu söylüyorum. Bu Macit'in babası Kerim Bey var ya, şirketi batırmış. Şirket batıp paracıklar gidince bizim veliahtımız ne yapacak? Tabii eski yaşantısına devam edebilmek için Pelin'le evlenmeyi tercih etti. Var ya, bugün Pelin'in parmağında kafam kadar pırlanta yüzük vardı. Ha, bütün mahalleyi satsak alamayız öyle bir şey ha.
Ailesini kurtarmak için Pelin'le evleniyor.
Yok be güzelim be. Macit kendi paçasını kurtarmak için Pelin'le evleniyor. Yani Macit'in büyük aşkı paraymış. Ama ben sana söyledim. Fazla hayal kurma, sizin dünyalar yan yana gelmez dedim.